Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Yüce Kur'an'ında kalbi, aklı ve irade-i cüz'iyeyi öne çıkarmıştır. Rabbimiz mutlak şekilde insan aklına değer vermiştir. Mutlak şekilde insan kalbinin içselliğinden bahsetmiştir, öneminden bahsetmiştir. Allah Azze ve Celle mutlak şekilde insanda var olan, diğer varlıklarda asla olmayan irade-i cüz'iyenin değerinden bahsetmiştir. Zaten insan kalbi, aklı ve irade-i cüz'iyesiyle insandır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde Kur'an'la bütünlük içinde olarak kalbi, aklı ve iradeyi cüz'iyeyi öne çıkararak yaşamış ve anlatmıştır. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle beyan ediyorlar. Ela ve inne fil cesedi mud'ah. Dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki tüm insanlara. Ey insanlar, dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki İzâ salahat salahal cesed. O iyi olduğu zaman, o rahat olduğu zaman bütün vücut iyi olur, rahat olur, mutlu olur. Ve izâ fesedet fesedel cesedu küllühü. O bozulursa bütün vücut bozulur. O sıkıntı çekerse bütün vücut sıkıntı çeker. O deforme olursa, noksanlık hasıl olursa bütün vücudun dengesi, ayarı bozulur. Ela ve hiye kalp. Dikkat edin, o bedende var olan kalptir. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam kalbin tanımını yaparken hem zahiri manada tanımını yapmıştır, hem de iman bakımından kalbin tanımını yapmıştır. Zaten Allah Azze ve Celle imani konuları öne çıkardığı zaman kalbin de varlığını öne çıkarmıştır. Mümin kalbiyle, kalbi değerleriyle ilahi değerleri bütünleşmesini önermiştir Rabbimiz. Kardeşlerim, elbette biliyoruz ki zahiri manada kalp hayatın merkezidir.
İnsanoğlu psikolojik ve depresyonist hastalıklara düştüğü zaman dahi o psikolojik ve depresyonist hastalığın ilk görüldüğü, ilk algılandığı yer kalptir. Psikolojik ve depresyonist hastalıkları yaşayan insanın kalbinde ritim bozukluğu oluşur. Kalp sekteye uğramaya başlar. Kalp kendi asli değerini kaybederek tamamen kendi noksan bir şekilde ve hesapsız, düzensiz bir şekilde çarpıntılara başlar ve strese dayalı kalp krizleri oluşur. Stres ve depresyonist bütün hastalıkların ilk algılandığı yer kalptir. Diğer bedenin uzuvları kalpten sonra bunu algılarlar. Öyleyse kalp mümin için ve insan için önce zahiri manada bir hayatiyet merkezidir. Yine kalp akıl ve efhamla bütünleşerek imani değerlerde de önemli bir merkezdir. Allah Azze ve Celle aklın ortaya koyduğu değerleri, imani değerleri o insanın kalbine sunarak insanın huzurlu olmasından bahsetmiştir. Tarik-i Aliye'de kalp gönül anlamında tanımlanır. Gönül kelimesi kalbin hem zahiri hem de ruhani manadaki bütünlüğünün ismidir. Dolayısıyla kardeşlerim, müminin kalbi mutlu olur. Eğer müminin kalbi mutlu olursa o artık huzurlu ve gönül dünyasındaki o mutlulukla Allah Azze ve Celle'nin tüm ibadetlerini yerine getirir. Kardeşlerim, psikolojik ve depresyonist hastalıklar kalbe öyle baskı yapar ki kalbi kendi döngüsünden çıkarır. Bu bütün bedene sirayet eder. O insanın tekrar ruhuna ve aklına hastalık geri dönerek o insanı, o mümini ibadetten uzaklaştırır, tembelleştirir. O insanı tüm insani etkinliklerden ve hayrı hasenattan uzaklaştırır, bitkinleştirir insanı. Öyleyse mümin kalbini önce imani manada gözden geçirmelidir. İbadete ağırlık vermelidir. Kur'an-ı istikamete ağırlık vermelidir ki kalbinde huzur ve sekinet oluşsun. Huzur ve sekinet imani değerlerle bütünleşen bir müminin kalbinin halidir ve öyle olmalıdır. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın birçok ayetinde kalbi ve aklı ve irade-i cüz'iyeyi birlikte anmıştır. Ey insanlar, akletmez misiniz? Kainat tablosunu önümüze seriyor Rabbimiz, düşünmemizi istiyor. Bu kainatı kim yarattı? Böyle güzel ve ahenkli bir sistemde kim yarattı? Başınızı göklere çevirin. Yere ve arzın derinliklerine dikkat edin. Kendi bedeninize ve bütün mahlukata bakın. Böyle mükemmel ve muazzam bir yaratılış tesadüflere bağlı olabilir mi? Bir insanın elinden böyle düzenli bir sistem geçebilir mi? Diye Rabbimiz kendini tanıtırken insan oğluna nasıl çağrıda bulunuyor? Ey insan oğlu, akletmez misin? Ey insan oğlu, düşünmez misin? Diye insan oğlunun akli değerlerini kendini bulmaya yöneltiyor. Kalbi değerlerini ise imandan sonra yaşamış olduğu psikolojik ve depresyonist hastalıklar kalbin derininde hastalık oluşturacağından bahsediyor. Eğer kalbi müminin kesinlikle Kur'an'a bağlı ise Allah Azze ve Celle o kalbe huzur, mutluluk ve sekinet indireceğinden bahsediyor. Kalbe indirilen sekinet müminin ufkunu aydınlatır. Müminin gönül dünyasını yüceltir. Mümine huzur, emniyet, güven ve mutluluk verir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki dikkat ediniz. Ey insanlar, dikkat edin. Vücutta öyle bir et parçası vardır ki o et parçası iyi olduğu vakit, o et parçası mutlu olduğu vakit, huzurlu olduğu vakit bütün vücut iyi olur, mutlu olur, huzurlu olur. O et parçası bozulursa, zahiri ve ruhani manada bozulursa, bütün vücut bozulur, huzursuz olur, mutsuz olur, sıkıntılı olur. Dikkat edin, o et parçası kalbin ta kendisidir diye Rabbimiz kalpteki mutluluğun imani aksiyonla mümkün olduğundan bahsediyor. Akli değerlerini Kur'an'la bütünleştiren bir müminin kalbine Rabbimiz huzur ve sekinet indireceğinden bahsediyor. Kardeşlerim, Kur'an ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri aramızdayken başka şeylere yönelemeyiz. Bizim için kim muteberdir? Kur'an'ı methü sena eden insan muteberdir.
Bizim için kim değerlidir? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadisleriyle yaşayan ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını öne çıkaran kişi muteberdir, değerlidir. El Fatiha.